Örümcek adam mı o?
Kızıl örümcek, karpuza dadanık.
Siz nasıl öldürdünüz bunu ya?
Önce mazot sıktık. Az sersemledi.
Benim özel bir karışım var. İmparatorun içine bir kapak temik, bir kapak tamarun, üstüne de dıkıcık dete teçileyiyorum. Kısık ateşte kaynatıyorum. Isıcağıyla soyutmadan böceğe fışkır diyorum. Böcü, börtü, keme ne varsa anasını beller.
Ulan gene de baktık gımıl gımıl ediyor. Zopala bir girersin buna. Allah yarattı demedik. Cartayı çekti sonra.
Kımıldıyor gibi. Aha! Pardon. Öte yaka neresi biliyor musunuz acaba?
Deli midir nedir ya?